Ve nereye binake ev kabir. Uç kabir. Tamam. Yani pırtke doşene okey. Sülün sarı sülün. Ee, bu evdeki gümüş. Ev gümüş, ev yanaki dişi yani. İçeri. Hatta bu he nücna ba heke derket ma تخسته ver dur da.
Herhalde.
Ma kavuş bana. Abi ben adım Abdülhalim, soyadım Şaşmaz. Akyar köyünde doğdum, büyüdüm ama bu yirmi senedir Batman'daydım. Ee, ettim etmedim bir türlü Batman'a alışamadım daha doğrusu. Çünkü ben e, doğayı daha çok sevdiğim için yine köye geri dönüş projesi diyorlar ya. Köye geri dönüş yaptım işte. Burada kendime ev yaptım. Benim işlerim zaten dışarıdadır. İnşaat işiyle uğraşıyorum bu Mardin taşına falan. İşte bu boş günlerimde işte haftada bir gün iznimiz var. O boş gününe işte tatil günümde işte bu hayvanlarımla işte zamanımı geçiriyorum yani. Hobi olarak yetiştiriyorum yani. E, bu hayvanları doğaya böyle kazandırmaya çalışıyorum. Hani diyor ki yani çoğaltayım mesela yumurtalarım, benim iki tane makinem var, kavuşka makinesi. Yumurtaları makineye atıyorum. Hem isteyen arkadaşlara veriyorum yani böyle canı gönülde bakmak isteyen arkadaşlar hani değil ki hani verirsin.
Peki kaç çeşit hayvan besliyorsunuz?
Bunlar aşağı aşağı yukarı yirmi beş yirmi beş olsa yakın var yani, daha da çoğaltacağım yani, daha sipariş vermiş daha doğrusu. Yani epey hayvan gelecek bana da. Bu hastalıktan dolayı işte gelemediler yani. Ya şimdi doğa, ben istiyorum ki doğanda, doğada yani her türlü hayvan yaşasın yani. Yani doğa, doğa zaten hayvanlarla güzelleşiyor yani. Doğa, doğada ne kadar hayvan olsa o da daha doğa canlı olur, daha güzel olur, daha güzel bir renk verir. Yani ben şimdi e, doğaya salıyorum yine de. Yine de şey diyorum, zamanı olsa işte makinede e, çoğaltıp şey salacağım doğaya yine. Bıldırcın, keklik. Da beyaz keklik türü de getirmişim bu sefer. Geçen sene işte e, şey sallamıştım. E, turaç. Turaç zaten ben e, avcıyım aynı zamanda. E, ava sınava girdiğimiz zaman da bizim hocamız dedi işte Türkiye genelinde bu turaçların nesilleri tükenmek üzeredir dedi. Avlanması kesinlikle yasaktır dedi. Ben de işte Nusaybin'de bir tane arkadaşım var, bana yardımcı oldu. Orada ben aldım kendime tanesini otuz milyonu aldım. Getirdim, getirdim burada saldım yani doğaya. Yani hatta iki gün önce gittim bizim dereye. O çığlıklar içine baktım yani bayağı çoğalmışlar yani. Hatta yumurtaya da oturmuşlar. Yani ona, yani o şey görünce kuşları bayağı sevindim yani. Ee, büyük bir sevinçle hatta video kaydına da çektim yani o turaçlarımı. Benim amacım ilk başta hobiydi yani ufak başladım. Ee, benim amacım doğaya yani renkli bir hayat katmak yani. Doğaya her çeşit hayvan salmak istiyorum yani. Hatta dedim yani bana yardımcı olsalar yani mesela yetkililer yani köyün ileri gelenleri adamlardan falan. Yani bu avcıları tembih etseler. Ya hatta tavus kuşu bile salarım yani doğaya. Çünkü makine var, yumurtluyorlar, çoğaltıp yani doğaya salacağım yani. Yeter ki bana yardımcı olsunlar yani. Her çeşit hayvan salarım yani. Sülün, turaç, bıldırcın, keklik, kınalı keklik, beyaz keklik. Yani diyorum ki bana yardımcı olsalar ben değil ki yüz, yani sezonda bin beş yüzü de salarım. Çünkü üç tane makinem var. Her üç üç makine iki yüz elli tane yumurta giriyor. Yani ben besliyorum, ben yanımda yumurtluyorlar yani yumurtaları ben e, yemiyorum zaten, kıyamıyorum yemeye. Ben diyorum hani üretip çoğaltayım diyorum. Arkadaşlar veriyorum. Ha bana yardımcı olsa ben diyorum ki eğer mesela yardımcı olsalar bu köyün ileri gelenlerde falan bana yardımcı olsalar yani değil yüz tane, ben sezonda bin beş yüz tane hayvan salarım yani. Her çeşit hani nerede salmasam yani e, on beş on altı çeşit hayvan ben salarım doğaya yani. Çünkü makine var ya, makine üç tane makine var ya, makine iki yüz elli tane yumurta giriyor yani.